Burayı yap. Buraya tel, telden vurmayın, buraya tel yapın.
Biraz bekleyelim, kurusun, ondan sonra dağıtalım.
İkinci bir sprey boya alıp Arkadaşlar sarı sprey boya.
Köy okulunu boyuyoruz. Cumhuriyet Üniversitesi Toplum Gönüllüleri Topluluğu olarak elli kişiye yakın grup öğrencilerimiz var. Soğuk, aynı zamanda çok da soğuk. Ee, ama buna rağmen iki gündür e, hummalı bir çalışma içerisindeyiz. Hem okulun iç e, cephesini hem de dış cephesini boyadık. Hatta e, öğrencilerin daha e, memnun olmaları açısından güzel e, böyle değişik resimler de yapıyoruz dış cephede özellikle. Ee, öğrencilerime çok teşekkür ediyorum. Hepsi e, emek veriyor bu soğukta özellikle, onun altını çizmek gerekiyor.
En büyük hayalimiz okulumuzun ve sınıfımızın duvarlarının boyanması ve resimler yapılmasıydı. Cumhuriyet Üniversitesi Toplum Gönüllüleri Vakfı bu hayalimizi gerçekleştirdi. Görünce çok mutlu olduk ve çok beğendik. Abilerimize ve ablalarımıza her şey için çok teşekkür ederiz.